Evet. Geldik. Malımızın başındayız. İşte bu gördüğünüz otun arasında şu anda bir tane ağaç var. Şetil, fıstık şetili. Onu şimdi çıkaracağız meydana. Bu sene Antep bölgesine yağış çok olduğundan dolayı had safhada ot olmuş. Şimdi ağaçları meydana çıkaracağız inşallah böyle böyle. Evet, ağacımız meydana çıktı. İşte ağacımız bu. Yine zeytin ağaçlarımız var. Zeytin ağaçlarımızda İnşallah Allah bir tufa vermezse kaza bela olmaz. Zeytinlerimiz var. Aralarında ufak ufak ayıkladık. Böyle. İşte şunlar da fıstık ağaçlarımız. Bunlar fıstık ağaçlarımız. Maşallah yağmur çok yağdığından dolayı her taraf her taraf böyle ot olmuş. Ağaçların diplerindeki otları çekeceğiz. Sonra bunu güzelce bir süreceğiz. Şu karşıdaki zeytin ağaçlarımızı da ufak ufak bitireceğiz. İnşallah güzel bir meyvelerimizi alacağız.